Datça'da son günümüz. Yani yola çıkacağız. Şöyle bir anı biriktirelim. Datça'nın ana caddesi. Evet değerli dostlar. Her güzel şeyin bir sonu olması lazım ki hayat bizi motive etsin. Sürekli yeni güzel şeyler olursa insanlar yaşamaktan sıkılır. O yüzden güzellikler için çalışmamız lazım. Yolda görüşürüz. Evet, yola çıkıyoruz. Bitti. Burada park ücretleri gün boyu iki yüz liraymış ama kimse gelip de bizden para almadı. Evet. Şuradaydı otelimiz. Arabamız hazır. Araba biraz pasaklı. Bulursam su yıkamak, yıkatacağım. Evet. Dönüş yoluna çıktık. beş buçukla başladı araba dönüş yolunda. beş nokta üç. Her durduğumuzda sıfırlanacak. Şu an gördüğünüz gibi gene geldiğimiz yoldan, yani bedava yoldan gideceğiz. gideceğiz. iki saat yolu uzatıyor ama maksat yol seyri. Eğlenceli olduğunu düşünüyoruz.
Arkadaşlar arkada benim şu.
Dağlara bak, dağlara. Yol ver dağlar, yol ver geçem. Dırırırın.
Dağlara bak, taşlara bak.
Evet, dört dokuza düştü. Hız bu. Yol devam. Sakin sakin gidiyoruz. Ama öyle ama. Oo. Vites ışığını açtım. Hangi viteste olduğumu görmek için arabanın bana önerdiği vitesleri seçiyorum. Şimdiki iyi gidiyoruz. Merak ettim bakalım ne kadar istikrarlı çalışıyor gösterge.
Dağlı yollardan gidiyoruz.
Yol, yol dağlık. iki bin beş yüzde vites değiştirtiyor bana daha rampa çıkarken. Marmaris'in meşhur eşekleri.
Do- Marmaris'in meşhur
Orada da var.
Ah, arkada bir tane yavrusu var.
domuzları yok mu?
Şeyleri var.
Eşek!
Gitti.
Annemle annem karşımıza çıktı.
Aa, çişini yapayım.
Yeşil Marmaris'in sınırları içerisine girdik. Datça'nın yarımadası bitti. üç nokta dokuza devam ediyoruz. İlk marştan itibaren yol böyle.
Büyük bir ihtimalle
Şey arabası geliyor.
safari arabaları. Safariciler.
Çok güzel ya.
Biz Marmaris'te dursaydık safarilere katılırdık hayatım. Datça'da falan görmedim ben safari. İşin ticaret, ticari olan kısmı Marmaris'te. Yemek de orada güzel, imkanlar da orada güzel. Değil mi? Şöyle su savaşı yapacak bunlar.
Evet, Şule de yaptı onlarda.
Aha.
Ama küçüktü. İki tane ablaları vardı.
Aha. Küçük ablaları vardı. Küçük küçük.
Sola dönün.
Şule'yle çok ilgilendik. Onlar biz
Bizi düzgün Marmaris'i pas geçmek için Yeşil Belde'nin gürültülü asfaltlı yoluna geldik. üç nokta dokuz yakmaya devam ediyoruz. Yol böyle gördüğünüz gibi. Yola devam. üç nokta dokuz ana yola çıktık D dört yüze. yetmiş seksen gidiyoruz sağdan sağdan. Yolu uzattık iki buçuk saat bilerek. Zaten bir daha tatilimiz yok. Bu bizim son uzun yolculuğumuz. Tadını çıkara çıkara gidelim değil mi? Benimle aynı fikirde olan insanlar için. Yola devam. Durduk. Kızın midesi bulandı biraz. Virajda çıka çıka yine yine. Şöyle. Yol böyle. Devam edelim. Yola dikkatli çıkmak lazım.
sekiz yüz metre sonra sola dönün.
Kapat geri aç. Yakıt dolduruyoruz. Yakıt dolduruyoruz. üç yüz kırk kilometre yol yapmışız. En son alımdan sonra üç yüz kırk kilometrenin yakıtı ne olacak? Bakalım.
Baba beni çeker misin?
Senin neyini çekeyim lan?
Arkadaşlar benzin kapağı dibinde çıktı.
Aha. Aha attı.
Vallahi benzin kapağını diye vallahi.
Bin lira tamlasana ama. Tam bin olsun. Doldu doldu.
Alayım. Ucuna kadar. on sekiz litre bin liralık benzin mazot aldım. Geçin karşıya siz. Datça'da üç yüz otuz dokuz kilometre yol yapmışız. bin liralık benzin yakmışız. Mazot yakmışız. Sadece beş yüz litre. Şunu açalım. Şimdi güzergahımıza bakalım. Biz Aydın'dan gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım. Ay, ortada değil. Kapatak burayı. Şunu kapatak. Niye navigasyon bozulmuş ki? Hadi. Şöyle Aydın'dan deniz üzerine buradan böyle gitmeyi düşünüyorum. Yani böyle gitmeyeceğim. Görüşmek üzere. Değerli dostlar, Yandex açtım.
Şeyi nereye koydum?
Burada hız uyarısı var. yetmişle git, seksenle git. Ona göre gidiyorum. Şu ışıklardayız. Tüketim dört litre. Şimdi bakalım. Işığı geçince hızımız bakalım kaça olacak. Işıkları geçtik. Hala yüz on uyarısı vermedi. yetmiş yedi gidiyoruz bakalım. yetmişle gidiyoruz. Orada bir ışık daha var. Ceza yemeyelim ya. Bir de ceza ödemeyecek değil mi bu yolda? Dün akşam ceza yedik mi bilmiyorum gerçi de. O tüketim dört litre. Şimdi tekrar bu ışıktan geçeceğiz ama kırmızı yanıyor galiba. Evet, kırmızı yanıyor. Bakalım ışık geçince hızımız artacak. Evet arkadaşlar, planda ufak bir değişiklik oldu. Trafik arttığı için Aydın Denizli yerine Aydın İzmir Yalova şeklinde gideceğim. Manisa da var tabi arada. Şu an bir sürü hız tabelası, bir sürü şey var ya. Siz söyleyin. Işık. Gidemiyorum ki. Bu saate kadar kat ettiğim yol ta-, taş çatlasa iki yüz kilometre. Zaten Datça yolu yavaştı. Bu yolda da biraz hızlı gidiyorum. doksanla gidiyorum. Aman ne hız ama ha. Gidiyoruz bakalım. Yandex kurdum ki hız limitlerini bana göstersin diye. Şu an beş saat kırk dokuz dakika. Bu dakika bile uzuyor. Ben anlamadım ki. Paralı yoldan götürse komple beş saat kırk dokuz dakika. Ben paralıya girmeyeceğim. Manisa'dan ayrılacağım. Sabuncubeli tünelinden geçeceğim. Yeni yapılan devlete ait beleş. O dağa tırmanacağım. Ama işte ona rağmen full otoban kullansam beş saat kırk yedi dakika. Saat yedide evde olacağım. Biraz uzun ya. Yani o kadar yol kat ettik. Hala altı saat gösteriyor, benim canımı sıktı. Saat de geç oldu. İstanbul'a geldiğimizde gözümüze güneş girecek. Öyle hesaplıyorum artık. Çok hızlı bir rampa inişi yaptık şurada. Ne için? İncir için.
Ücretli yola girdik Aydın otobanına. yüz on dört kilometre hızla gidiyoruz. Araba yüz on dörtle giderken iki bin beş yüz devir çeviriyor. Biraz yüksek de olabilir. Şimdi Aydın otobanına girdik. Yol çalışması var. Ben ne anladım bu işten? Gerçi yüz on limit koymuşlar. yüz on limit iyidir. Sıkıntı yok. Şöyle yapalım. E, bagajda bir yerde olması lazım pizza.
Pizza vardı ya. Bagaja mı koydunuz onu?
Ha?
O zaman da yiyin işte.
Vallahi ben peynirli pizza yesim yok. Salçalı peynirli fesleğenli pizza.
Niye ya? Günah o.
Bildiğin karbonhidrat. Siz yiyin.
Sen ne yemek istiyorsun?
Ben bulacağım.
Bir tane oğlak çevirirsin artık.
Hayır hadi bakalım.
İyi keçi mi?
Allah İstanbul Kızılelma gibi yaklaştıkça uzaklaşıyor. Hızlı gidiyoruz, yine yetişemiyoruz. Trafik oldu galiba İstanbul. Hesaplanıyor. Şu an on sekiz nokta elli altı, beş saat hiç eksilmiyor. Birazdan tekrar hızlı sürmeye devam edeceğim. Hızını biraz yavaşlattım. Hanımla sohbet ediyoruz. Karnımız da biraz acıksın diye. Yavaş gidiyorum. İleride bir durma yeri var. İnşallah karnımızı doyurabileceğimiz güzel şeyler vardır. O devam. dört litre ortalamayla gidiyoruz. Evet değerli dostlar. otuz dokuz dakika sonra yemek yiyecek bir yer buldum. İnşallah aradığımız şeyleri bulabiliriz. Karnımız acıktı. Proteine ihtiyacımız var. Biraz hızlı sürüyorum. Bak bu da hızlı sürmüş hali. Ne kadar hızlıyım değil mi? O Aydın otobanı dümdüz. yirmi sekiz kilometre sonra çıkacağız. Bu kadar düz de yol olmaz ki ya. İnsan biraz virajlı virajlı bir şey olur. Rampa iner çıkar, vites attırır falan hiç. Gidiyoruz öyle dümdüz. yüz elli kilometre sonunda İzmir otobanına bağlandık. Şurada Ramirez köfteden bir Ramirez yedik. Şöyle arabamız burada. dört nokta üç gösteriyor. Hızlı geldik, yüz yirmi yüz otuz. Orada oksijen üç yüz yetmiş beş diye bir şey. Evet değerli arkadaşlar, şimdi birer kahve içmek için Starbucks'a gidiyorum. Ramirez'de köftemizi yedik. Karnımızı doyurduk. Şimdi Starbucks'tan Americano içeceğim. Uykumu alması için. Evet değerli arkadaşlar, yola devam. Saat altı, dörde geliyor. Ne altısı? dörde geliyor. yüz on kilometre hıza bağladım kendimi. Az önce hızlı gidiyordum çünkü çok yorulmuştum ve bir an evvel dinlenmek istiyordum. Karnım da açtı. Karnımızı doyurduk. Bir de üstüne uykumuz açılsın diye Iced Latte ile Iced Americano aldık. Az buzlu. Az buzlu olunca boğazımız donmuyor. Beynimize vurmuyor. Kafamıza vurmuyor soğuk.
iki saat kırk dört dakika sonra e, başka bir dinlenme tesisinde duracağız. Oradan da alışveriş yapacağız biraz. Ve yolumuz bu. yedi buçuk kilometre oldu çıkalı. Böyle gidiyoruz. Şöyle göstereyim size.
Ha? Bir şey mi dedin bana?
Ya, oksijen üç yüz altmış yedi sanırım. Oradan çıktım çıkalı yaklaşık elli altı kilometre oldu ve ortalama hızım yüz altı kilometre saat ve yakıt tüketimim beş nokta yedi litre. Bu araba bu tempoya sürdüğünde yakıt tüketimi böyle. Yer yer yüz otuz üzerine çıkmış olmuş, çıkmış da oldum. iki saat on sekiz dakika sonra mola yerine ulaşacağız. Biraz tempolu sürüyoruz. Çünkü yolun kendisi bizi bu şekilde sürmeye itiyor, motive ediyor. Ama arabamız çok yakıyor. Tam bir nokta yedi litre fazla yakıyor. Devam. Hızımız da bu. Evet değerli arkadaşlar, yüz kilometre oldu. Bu hızla yüz on iki ortalama hızla beş nokta sekiz ortalama yapıyormuşuz. Aha bu.
Bir saat elli dokuz dakikamız kaldı.
bir saat elli dokuz dakikamız kaldı.
Elhamdülillah Allah'ım ne güzel nimetler sunmuşsun bize ki böyle bir cennet gibi ülkede yaşıyoruz.
Ben yaşayan tecrübeleri.
Bu da şu anki hızımız. Bu hızlarla ilerliyoruz. Otobandayız. Hakkını veriyoruz. Yapacak bir şey yok. Arabada hız sabitçisi yok. İyi geldik ama maşallah iyi geldik. Evet arkadaşlar.
Maşallah.
yüz otuz'a gitmeye devam. yüz on dört kilometre ortalama hızla. yüz on dört kilometre.
Bir saat elli üç, otuz üç veya elli üç dakika var.
Bir buçuk saattir yol alıyorum. yüz yetmiş bir kilometre yol gelmişiz. Ve beş nokta sekiz ortalamayla. bir saat otuz üç dakika yolumuz kalmış. Zeytinci'ye kadar navigasyon yaptım. yüz otuz altı kilometre yol kaldı. Ve dediğim gibi yüz on dört kilometre ortalama hızın ortalaması beş nokta sekiz litre. Yani araba yüz ortalamayla gittiğinde, doksan ortalamayla gittiğinde dört litre civarı yakıyor. yirmi kilometre arttırınca durum bu.
Yani beş nokta sekiz. Klimamız hep açık. Birinci kademe. Hava soğuk zaten. yirmi sekiz santigrat derece. Bir rüzgara karşı sürüyormuş gibi bir his var. Gidiyoruz işte. Öyle. Durum bu. O devam. Evet arkadaşlar, yüz seksen sekiz kilometre ortalaması beş nokta altı, hız yüz on üç ortalamayla. Şimdi ne yapacağız? Bir sonraki mola verişimde hızımı yüz beşte sabitleyeceğim ve bakın yakıt tüketimine kaç çıkacak. Hep beraber göreceğiz. Şu an ana hedefimize bir saat yirmi dört dakika var ama ben gerçi trafik varmış ya. Nasıl test edeceğiz ki? Neyse trafiğe kadar bakalım yüz beşte kaç yakacak. Bu arada yüz yirmi limit koymuşlar buraya bir kilometre boyunca. Şöyle bakın beş nokta altı. Bu arada yüz doksan kilometre yol geldim. bir saat kırk dakikada oldukça verimli bir sürüştü. Oldukça verimli sürüşleri severim böyle. Zamandan bayağı bir tasarruf ettirdi bizi. Otoban sayesinde yaklaşık dört saat tasarruf ettik. dört saat yolda devam etseydik biz karnımıza çıkır yemek yerdik. Otoban sayesinde bir öğün yemek yemekten kurtardık. Öyle oluyor. Şimdi ben şu şeye gideyim, şu dinlenme salonu şeyine, bakın şuradakine. Ondan sonra tekrar yola çıkıp hızımızı yüz beş sabit ne yapıp ne olacağını görelim. Evet, yüz beşle gidiyoruz. Bakalım araba kaç yakacak. yüz beş biliyorsunuz rüzgar direncinin arabaya yaptığı etkinin en az olduğu yüksek süratlerden biri. Biliyorsunuz katının katının katıyla çarpılıyor. Sözde yüz beşle gidecektik. Tamam yüz beşmiş. G P S olarak yüz beşle gidiyoruz şu an. yüz onu falan geçmezsem yüz beş civarında olacak. Yol bu. Görüntü de bu. Şimdi yüz on iki kilometreyi bir saat yirmi sekiz dakikada gideceğiz. Neden? Çünkü trafik varmış yolda. Bakalım ben on dakika sonra ortalama kaç çıkacak merak ediyorum. yüz beş kilometre sabit hızla yaptığımız testte yirmi altıncı kilometredeyiz. on yedi dakika olmuş. Tüketim dört nokta altı, normalden bir litre daha az. Ama ortalama doksan iki gözüküyor.
Sıkılmışım.
Ama ortalamamız doksan iki kilometre hız gözüküyor. Oysa ki bizim hızımız hep yüz dokuz yüz beş. Bunun sebebi de otop-, otopark, otoparktan çık otobana giriş arasındaki o düşük hızdan dolayı bir düşük veri var. Yani
Bir saat yirmi bir dakika.
trafik de artıyor. Şu anki hızım yüz on gibi gözükse de aslında yüz altı gibi bir hızla gidiyorum. Ve burada da görüyorsunuz menzilim ortalama hızım doksan iki kilometre gözüküyor. Yani diğer ortalamaya göre yirmi iki kilometre daha yavaş. yirmi iki mi? Evet, yirmi iki kilometre daha yavaş. yirmi iki kilometre daha yavaş olduğunda durum bu. Daha gideceğiz bakalım. Evet değerli arkadaşlar, yarım saatte kırk sekiz nokta beş kilometre geldik. Ortalamamız doksan altı kilometre gösteriyor ve tüketim dört nokta altı. Yani yüz on, yüz on dört ortalamaya göre bir nokta bir litre daha az yakıyoruz. Ama değer mi henüz bilemedim. Durum bu. bin beş yüz yetmiş üç kilometre yol yapmışız tatilden bu yana. dört nokta iki genel ortalamamız var.
O yüzden sabah.
Gördüğünüz gibi yol bu. bir saat sekiz dakika sonra tekrar mola vereceğiz. Yol devam ediyoruz. Ve şu an ellinci kilometre oldu. Yarım saatte elli kilometre yol gitmişiz. Bu da doksan altı kilometre hızlı ortalama ile dört nokta altı olarak yansımış bize. Bu nasıl araba lan böyle? Neyse. Tamam. Ortalama hızı yüz kilometreye çıkarttım. dört nokta yedi devam ediyoruz. Birazdan trafik başlayacak. O yüzden bundan sonrası için yüz kilometreyi sabitleyemeyeceğimi biliyorum. Bilginiz olsun. Yolda bu. İstanbul yüz elli bir kilometre kaldı. Bizim duracağımız yere kırk sekiz kilometre kaldı ama elli sekiz dakika trafik gösteriyor. yirmi üç dakikası trafik bunun. O yirmi üç dakika trafikte yakıt tüketimi ne olur Allah bilir. Yola devam. Ne kadar öptü? Bakayım. Kaç? dokuz yüz yirmi lira mı? Yok, iyi. O kadar da pahalı değilmiş. Ah, zeytin almaya Gemlik servis salonundayız. dokuz yüz elli sekiz yani Sivas'ın numarası. Durum bu. Bak çocuğun yatak odasına bak. Çocuk burada yatıyor iki büyüklü. Bir de tableti var şurada. Böyle yatıyor. Bu anca yetiyor bize zaten. Bu bagajı da göstereyim size. Aha bu da bagaj. Uf, darmadağın olmuş. Yola devam.
Şuradan zeytin bak kavalaklar. Dostlar, tekrar karşınızdayım. Alışverişimizi yaptık. Arabada neredeyse bir haftalık yiyecek erzak var. Deprem olsa arabada yaşarız yani. O derece. Yuvamıza bir saat on bir dakika kaldı. Osmangazi Köprüsü'nden geçeceğiz. Osman Gazi'den geçmezsek çok kötü olur. Hop. Şöyle gidelim. Hop. Tüketim çıktığımızdan beri beş kilometre olmuş. beş nokta beş ile gidiyoruz. Biraz gaza bastım. Biraz yürüdük. Kendimize geldik. Şöyle de görüntümüz var. Yola devam. Trafik arttı. Ve bize kaç para yazacak? bin kırk beş T L. Sağ olsun, var olsunlar. Yola devam ediyoruz.
He, yüzüyor. Aa, sen miydin güzel? İyi sağladım. El sağ pişt pişt.
Köprüde geçtik.
Ee, yüzüyordu.
Köprüde geçtik. Yakıt tüketimi elli beş kilometre olmuş. Yakıt tüketimi de dört nokta dört.
Yok vallahi o zaman da gezelim.
İstanbul il sınırlarına giriş yaptığımızdan beri yağmur çiseliyor. Türkiye yetmiş yedi kilometre oldu. Şu an dört nokta altı litre ortalama tüketim var. Ve yüz ortalama yüz kilometre hızla gidiyorum.
yirmi yedi.
Ortalama hız yüz kilometre, evet. Gördüğünüz gibi. Evimize yirmi altı dakika kaldı. Bundan sonra evde görüşürüz. Datça yolculuğumuz bin yedi yüz elli üç kilometre tuttu. yirmi beş saat araba sürmüşüz. Yakıt tüketimi dört nokta üç litre, ortalama hız altmış sekiz kilometre saat gözüküyor burada. Datça içi de geldi. Tekrar başladığımız noktaya geri döndük. Opet'e. Bakalım fulluyorlar. Ne kadar fullemiş olacak. Hızlı geldik biliyorsunuz. Yani rahat. Epey bir saatli geldik işte. Bakalım. Aman şu öbür tarafa fark edemedim. Hep yani ters tarafta oldu. Otobandan gelmenin maliyeti hızlı ve şey olarak bin yedi yüz yetmiş üç T L. otuz üç litre benzin, mazot.
Kaç? bin sekiz yüz otuz üç nokta dokuz oldu.
Evet değerli
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yolculuk ilk safhası yedi yüz kırk altı kilometre, bin altı yüz yirmi dört liralık yakıt harcamışız ve üç doksan üç çıkmış. Sonra Datça'daki koyları gezerken bin liralık yakıt harcamışız. üç yüz kırk lira, üç yüz kırk kilometrenin ortalaması beş otuz iki çıkmış. Dönüşte otobanı kullanmışım. Full otoban gelmişim. Burada da altı yüz yetmiş kilometre yol yapmışım. bin sekiz yüz T L harcamışım. Bunun da ortalaması beş nokta iki çıkmış. beş nokta sıfır iki. Yani bunun da toplam şeyi bu. bin yedi yüz elli altı kilometre. Zaten yol koşullarında nasıl sürdüğümü gördünüz. Genel ortalama dört nokta üç gösteriyor araba. Burada ise basit bir hesap, hesaplama yapmak lazım.
Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, dört bin dört yüz yirmi dört T L yakıt maliyetini oluşmuş bu Datça gezisinin ve ortalamamız dört nokta altmış iki litre olarak gözüküyor. Gördüğünüz gibi böyle bir kıstas var. Bir sonraki uzun yol videomuzda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Maalesef kapatmam lazım. Sonra babam zaten ikinci videosu olarak yolculuk videosunu çekecek. Ben de sonunu çekerim diye düşünüyorum. Bay bay.